kırk beşinci bölümden hepinize merhaba. Şimdi en son dediğimiz gibi son bölümde diğer bölüme pazarla başlarız demiştik. Bankada buslarımız falan var ama gerçi fiyatı yüksekken acaba iki üç yüz yetmiş beş, iki dört yüzlerde neredeyse satsa mıydık? Dursun ya biraz daha, çok üzmez bizi. Dursun dursun. Pazar şu an bu şekilde. Son bir fiyat kontrolü. Tamam ya. Şu V B'leri beş M'ken falan keşke satsaymışız. Oradan biraz zararımız var. Onun harici öyle zarar ettiğimiz veya bizi sıkıntıya sokacak bir eşyamız yok. Şöyle pazarda takılsın bakalım. Üstümüzdeki birçok şey satılmış. Aslında nakit ihtiyacı var mı? Şu an hala yok. Bankadaki bütün para, şu sattıklarımız, şu an satacaklarımız hala bize kok almıyor. Ama ben bu su bu fiyatlardan yakalamışken hiç tutmayayım dedim. Biz galiba biriktirmeye başladığımızda gene iki iki yüzlere o civarlara düşmüştü. Şu an fiyat güzel, o yüzden satalım. Şunun da fiyatını acaba birazcık kırsa mıydım, ne yapsaydım ya? Şöyle bir şey yapacağım. Satılırsa satılsın, satılmazsa gene kafamıza göre fiyat değiştiririz. Son bir kontrol. Var mı sıkıntı? Ben çok böcekleniyorum pazar kurarken ya. Kusura bakmayın, böyle sekiz kere kontrol ediyorum yani. Bu kayıtla mayıtla alakalı bir durum değil. Genel. Her pazar kurduğumda bunu yaparım yani. Tamam. Raizel. Otur be kardeşim. Charlie Rank arkadaşımıza buradan çok selamlar olsun. Buslarımız da uğurlu gelmiş. Tam da var ya, çarın üstünde beş tane buz kalmış. Bu da duruyor. Şeytan git bas diyor ya. Valla basalım, deneyelim şansımızı. Yanıyor muydu upgrade scroll'la ikiye? ikiye upgrade scroll'la mı atacağız? Güzel. Tüh be, var ya çok yakındı. Harbi inanmıştım. Neyse sağlık olsun, sıkıntı yok. Başıma bela olacağını ben zaten biliyordum. En azından bir şansımı deneyeyim dedim. Satılacak artık. Hiçbir şeyimiz kalmadı ya. Şunları bankaya kaldırırız. Çok pazarda durmalık bir şeyimiz kalmadı. Nakite döndük, güzel oldu. Şu da geçseydi bir yetmiş seksen M koparacaktık yalandan, bakma. Harbi iyi olacaktı.
Şimdi kendimce biraz radikal bir karar aldım ve seriyi sonlandırmaya karar verdim. Nedeni şu: Destan serverında misyonumu doldurduğumu düşünüyorum. Yani yedi Vortex Bowl'la geldik. Elimizden geldiği kadar item koyduk. Koymaya da devam edecektik tabi. Sırada koklarımız vardı, B D N'miz vardı. Ama aslında zaten mesele bu. Biz bu kokları da alırdık, B D N'yi de alırdık. Çünkü hani bu serverda yapabileceklerimizi yaptığımızı düşünüyorum. Troll'de orada burada farmlamaya başlayarak kendimizi A O C'e kadar, oraya kadar, buraya kadar attık. Yani birçok şeyi yaptık. Daha da bundan sonra hani bu şekilde gerisini getirirdik ama birazcık ne bileyim destanda oynamaktan da sıkıldım ya. Şimdi hani ben eğlenerek oynamadıktan sonra benim için oyun oynamanın da pek bir mantığı yok. Tamam, video çekiyoruz, içerik yapıyoruz evet ama hani ben kendi eğlendiğim oyunumu koymayı seviyorum. Yani içerik yapmak için oyun oynamak değil de mesela ben keyif alarak oynadığım için içerik üretiyorum. Harbiden ben burada oyun oynarken inanılmaz fazla eğlendim. Çok eğlendim yani. Orada burada farmladık, birçok şey yaptık, birçok insanla tanıştık, arkadaş edindik. Öyle hasmımız falan da olmadı. Sakin sakin oynadık ama ne bileyim dediğim gibi işte misyonumu doldurduğumu düşündüm. Birazcık kendimi tekrara aldığımı düşündüm. Mesela C Z'ye çıkıyorum. Hani korsanda kasam belli, orada kasam belli. Hani çık sağında Ali abi var, solunda Veli abi var. Tamam, e, az insan yok, gene belli bir kalabalık var ama ya hep aynı şeyleri yapmaya başladım artık destanda. O yüzden de bu beni birazcık sıktı. Kafamda geçmeyi düşündüğüm server, e tabi Zero'ya geçeceğim. Ben sanırım ilk açıldığında falan hiç Zero'da oynamadım diye hatırlıyorum. Hani böyle e, merak edip bir girme durumum, bir yalandan bir çark asma durumum falan da olmamıştı. Orayı merak ediyorum. Yani piyasasına birazcık baktım. İtemlerin fiyatları tam pahalı eşyalar da var ama kafamda da şöyle düşündüm. Ya henüz e, kafamda bir job seçmedim. Öncelikli hedefim bu çarı zaten biliyorsunuz beraber dizdik. Her şeyini beraber aldık, farmladık, bir şeyler yaptık. Bir de beraber bozalım istedim. Bir ufak bir pazar sürecimiz olacak. Hani çok ısrarcı olmayacağım bazı itemlerde yüksek fiyattan satmakta. Benim için fazla önemli değil ama çok da öldürmeyeceğim fiyatlarını. Yani mesela alıcı buna yirmi diyorsa atıyorum yirmi buçuk, yirmi yetmiş beş veya birazcık üstünü kovalayacağım sadece. Çok fazla uğraşmayacağım da. Hani belki bir kullanıcısını buluruz, ona satarız. Ondan yana da sıkıntı yok.
Bu çarı hep beraber bir bozalım. Kaç G B'miz varsa hepsini zero'ya geçireceğim. Yani zero'da yeni bir seriye başlayacağız ama hani sıfırdan gibi olmayacak. Bu sefer güzel başlayacağız. İtemli başlayacağız. Sadece yapmak istediğim şöyle bir şey var. Ee, çarı kendim kasmayı düşünüyorum. Yani hangi job oynayacaksam da gidip çar almayacağım. Çarı kendim kasacağım. Bir Switch Premium çekeriz. Sıfır yani bir levelden başlarız. E, itemimiz de nispeten olacağı için şimdi aşağı yukarı benim kafamda yaptığım hesaplar üstümdeki nakitle beraber şu Trina da sanıyorum bugün açılacak. İşte şunları falan da silkeleriz. Bu çarın üstünde bir otuz beş otuz altı o civarda G B olacak muhtemelen. Hepsiyle zero'ya gideceğiz. Sadece bakiyenin üstünden bir Switch Premium eksiltirim. Başka hiçbir şey harcamam. Kendi nickimizi koyarız. Sıfırdan bir çar kasarız. Ya böyle bir düşünceye girdim. Benim için çünkü ya birazcık heyecan katmak istedim. Burada oynamanın benim için heyecanı kalmadı. Ya durum bu şekilde. Birazcık üzüldüm. Duygusal bağım da vardı. Ama e, eğlenmek istiyorum. Burada da eğlencemi, vademi doldurduğumu düşünüyorum. O yüzden böyle bir karar aldım. İtemleri de söktüm. Şimdi şunu e, ne kadar lazım? yüz. Bir sekiz yüz cash çekeceğim. Şunu da bir e, çözeceğim. Sonra beraber bir pazara inelim. Dediğim gibi beraber dizdik. Beraber de çarı bir bozalım. Bozma sürecinde beraber yaşayalım. Ee, sizi çok fazla da bekletmeyeceğim aslında. Zero'da da hemen başlayacağım. Yani araya bir boşluk girmeyecek. Bu videodan sonra, bu video yayınlandıktan iki gün sonra, üç gün sonra Zero'daki yeni serimize başlamış oluruz. Gerçekten orayı inanılmaz merak ettim. Hani başıma gelecek şeyleri, neler yaşayacağımı, kasabilecek miyiz? Çünkü burada Burada kasıyoruz, anladın mı? Burada biz her türlü farm yapıyoruz. C Z'de veya başka bir yerde, çok önemli değil. Hani insanlar burada bizi sağ olsunlar sevdiler, kabullendiler, yardım eden oluyor, destek olan oluyor, köstek olan da oluyor. Ondan yana sıkıntı yok. Ama doldurduk abi ya vademizi. Burada yapabileceğimiz her şeyi yaptık. Ben bu çarın üstüne daha gider koklarını, B D N'sini aynı her videoda olduğu gibi slotlara gidip farmlayıp bir şekilde üstüne koyardım. O yüzden devam etmek istemedim açıkçası. Şimdi geçelim. Şunu ben bir seal yapayım. Unbound dediğim yani. Ondan sonra ufaktan bir pazarın nabzını yoklayalım. Shenlong için ufaktan bir flood geçmeye başladım. Daha doğrusu hani bütün itemler için falan. yirmi G B teklif geldi. Biz yirmi üçe almıştık. Ama biz aldığımız zaman piyasası öyleydi. Gerçi şöyle bir durum da var. Hani ben ne item almak istesem pazarcılar sanki bana biraz böyle iteledi gibi oldu. Biraz öyle hissettim ya. Bazen bana böyle bir şeyler itelendi gibi oldu. Birçok şeyi böyle pahalıdan aldım gibi hissettim.
Şu an e, piyasası yirmi bir G B, yani pazarcılar yirmi bire satıyor şu anda. O yüzden aslına baktığın zaman yirmi G B çok kötü bir fiyat değil. Ama yine de acele etmeyeceğim. elli M elli M'dir. Hiç sıkıntı yok. yirmi yetmiş beş olur son dedim. Hani biraz böyle kendimi salak yaptım tok satıcı gibi ama yirmi de güzel fiyat. Hani bir anda çıkartıp şu an şu arkadaşa yirmiye de verebilirdik. bir G B piyasanın altına vermiş olurdum. Bakalım kullanıcısını bulabilirsek yirmi yetmiş beş, yirmi buçuk, hani o fiyatları zorlayacağım Shenlong için. Piyasa düştüğü için zararımız var yani. Aslında Shenlong satarken çok zarar edilecek bir item değil. Fovlar, Judy'ler vesaire, onları da elimden çıkarmaya çalışacağım. Şu arkadaşa bir P M attım. Bu neydi? Nerede? Viggo Mortensen. Hani kendi bir çar diziyor. Kullanıcı muhtemelen. Bu Shenlong Bow yazmış. Bir ona yazdık bakalım. Hani adam takım akı arıyor. As yayıncı kardeşim çarı bozuyorum deme. Vallahi bozuyorum. Zero'ya gidiyorum. Sen de bu Shenlong yazınca yazayım dedim. Yani burada misyonumu doldurduğumu alacağım. Ben ne istiyorsun? yirmi bir düşünüyorum ama biraz daha inerim senin için. Sen ne diyeceksin acaba? Son rakamını söyle, helalleşelim. Vallahi son rakamım sana yirmi yetmiş beş ya reis. yirmi buçuk yapalım mı? Ya yapmasak vallahi daha iyi olur aslında. Ne bileyim. yirmi buçuk. Güzel teklif mi? Güzel teklif. Ama neden yirmi yetmiş beş olmasın? Olmasın mı yirmi yetmiş beş be? Ben yirmi bir dedim. Sen yirmi elli. Ortada buluşalım. Valla ya aslında bak bir şey ya hiç önemli değil yirmi beşem. Vallahi billahi gerçekten hiç önemli değil de her seferinde bir item aldığımda mesela hiç önemi yok ne olduğunun. Hep altına satmaktan çok gına geldi ya. Hemen hemen dönüyorum sana otuz saniye. Tamam, haber bekliyorum. Ben de seal edeceğim itemi. Hazır dursun. Ben şu itemi bir senet alacağım senden. Tamamdır, ben sana yazacağım. Tamam gitsin ya yirmi yetmiş beşe. Daha dün bir arkadaşım pazarcıdan yirmi bire aldı bizim Oğuz. Yani fiyatı bu şekil, yirmi beş em aşağısına da vermek çok da bozmaz.
Arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun diyelim. Valla gitti beşen longumuz. Hayrını gör. Ben bayağı gördüm. Kendine iyi baksın. Öyle söyle. Kanka bir git sal beni be hadi. Arkadaşımız çar dizerken vallahi bir tane favorinimizi de istedi. Dual mi tek mi diye sordum. Yani tekini istedi. dört yüz ona bayı vardı. dört yüz yirmi yazdım ona da ya. Çok da önemli değil, arkadaşımızın işi görülsün. Zaten satsak ne kadara satacağız? Ben alırken dört yüz elli M, ben satarken dört yüz yirmi M. <laughs> Sıkıntı yok. Gel aga aynı yere. Aynı yerdeyim. Diğer ikisini de artık pazara koyarım. Akşam, bu akşam sanırım Trina açılacak. Trina'yı da satarız. Pılımızı pırtımızı toplayıp bakalım hepsini bir zero'ya geçirelim ya. dört yüz yirmi. Bereket versin. Judy iki ile bir tane F O V. Gerçi adam zaten alacak olsa söylerdi. Sen de hayrını gör reis. Bir tur pazarı bozup flute yapayım dedim de bayağı bir yazan eden oldu. Bir anda dört tane yakınsa vereceğim teklif. Yani sen bir teklif yap ayrı ayrı. Bir duyayım. Ya hepsi pazarcı gibi duruyor. Bu arkadaş favorini sordu sadece. Yani şu an şöyle gösterebilirim. Mesela buy diyelim. Şimdi dört yüz ondan pazara biri zaten kurmuş, tamam mı? Hatta şöyle bir say yazayım. Bir de Judy'nin buy'ını göstereceğim şimdi. Kankam lütfen hadi, vardır aklında bir fiyat. Tamam söylüyorum. Şimdi bir de Judy ikinin buy'ına bakacağım. iki yüz altmış altı. Hmm, nasıl bir şey isteyebiliriz? Judy Sell'de ne kadar mesela? Tam şu an en düşük sell fiyatı iki yüz doksan beş. Yani vergisini algısını düşsen iki yüz seksen desen. iki yüz seksen dört yüz yirmi diyelim bakalım. iki yüz altmış beş, dört yüz on, dört yüz bunlar buyları. iki yüz altmış beş, dört yüz. Bu senin teklifin mi? O ve dört yüz on beş desek. Şöyle açayım bakayım kapıyı, ne diyecek? İlla o da zaten kıracak. Ben yukarıdan yazayım da.
Vallahi altı yüz doksan beş M yapıyor. Doğru mu? Doğru herhalde. Aynen. Ya çok da öldürme kanka beni. altı yüz seksene helalleştik. Geldin Karus Gate arkası. Yani kanka dört yüz altı yüz seksene verdim mi kaçtan gitmiş oluyor? dört yüz on F O V iki yüz yetmiş Judy gibi bir şey oluyor. Yani bozar mı beni? dört yüz on F O V iki yüz yetmiş Judy. Vallahi bozmaz ya. Son böyle bir acaba kopartabileceğimiz, yani ne beş M on M için şimdi adamı koparmaya da gerek yok. Bir düşünüyorum diyeyim. Verelim ya altı yüz seksene. Kaç paramız olmuş oluyor yani o şekilde. Şu an bankada yirmi bir var. yedi buçuk üstümüzde var. altı nokta sekiz daha. otuz beş nokta üç yapıyor. Şu da var açılacak. Yani on M'den bir şey olmaz ya. Vereceğim ben arkadaşa. O da hayrını görsün. Biz de hayrını görelim. Nerede, hangisiydi? Kanka sağ banka koridor lütfen. Trip. Bütün itemleri orada sattım. Bunları da orada satacağım. altı yüz seksene gitsin ya. Problem değil. Beklesek daha üstüne satar mıydık? İlla ki. Ama yani altı yüz seksen şöyle koydum kafamda. dört yüz on iki yüz yetmiş dedim. Zaten ben bunu pazarda satsam iki yüz seksen iki yüz seksen beşe bırakırım. E bunu da zaten diğer arkadaşa dört yüz yirmiye verdik. on buradan on buradan yirmi M için hiç beklemem. Arkadaş da alsın satsın. Ne oldu? Niye bozuldu? Judy iki, F O üç. altı yüz seksen. Dur bakayım, ben kafamda yanlış hesaplamıyorum değil mi? Tamam ya, doğru.
Vay be, koca çarı silkeledik, otuz beş nokta üç G B çıktı. Aslında Shenlong'u mesela biz yirmi üçe almıştık. Piyasası hala o civarlarda olsa biraz daha yukarıdan satardık, güzel olurdu. Ama buna da şükür. otuz beş G B paramız var şu an. Ben bir akşam olmasını bekleyeyim. Şu trina açılsın. Bunu da satayım. Arkada bir şey bırakmak istemedim ya. altmış M altmış M'dir. Şimdi otuz beş nokta üç G B paramız var. Dediğim gibi Trina'yı satacağız ama şöyle bir şey. Bu zaten benim, e, bu bölüm aklımdaydı. Bunları belki bazılarınız hatırlarsınız. Silver Gem kırmıştık yüz tane. T kaç bölüm önce. Oradan kalmıştı. Üstümüzde upgrade scroll'lar da varken ben bunların içinden böyle bir tane iki tane artı beş yapmayı deneyeceğim. Ya on M on M'dir. Hem böyle destanda son bir dokunuş yapmak istedim. Hem de bunları da arkamda bırakmayayım dedim. Şimdi bu yüz dokuz tane upgrade scroll'u satsak ne olacak, satmasak ne olacak bu saatten sonra. Gidelim şunları artı basalım. Fazla vaktinizi almasın diye de artı iki yaptım hepsini. Şöyle direkt artı üç ile başlayalım. Ne oldu ya, bir çatır çatır yandık. Oğlum hanginiz ayarını? Biriniz bak ayarını bozdu buranın ha. Bu ses nereden kapanıyordu? Ben bunu kapatmıştım. Ne kadar sinir bozucu ya. Neredeydi o? Loot'ta değil. Şurada mı? Buralarda bir yerlerdesin de neredesin ya? Neyse. Artı üçe biraz abartılı yandı diye düşünüyorum ben.
Ulan tam en heyecanlı yerinde bitti be. Bir elok atıp hemen geliyorum. Sanki böyle artı yediye bir tanesi geçecekmiş gibi bir hissiyat aldım. O yüzden boost'la deneyeceğim ya. Birazcık üstümdeki para da beni tribe soktu aslında. E bir zengin hissettirdi yani. Aa, ne kadar güzel oldu. İkisi de artı altı oldu. Ne kadar acaba? Hemen bir bakayım. yirmi iki M yazmış en ucuzu. Bayda var mı? on sekiz buçuk. Tamam, ben bunları yirmi M'den koyayım. Artı yedisi ne kadar? elli M artı yedi atmaya hiç gerek yok. iki tane artı altı bizi kurtardı. Ben bunları tık yirmi M'den şuraya bir yere nereye koyalım? Şuraya şöyle konuşlanalım ya. Aynen. Tam şuraya kurayım pazarı. Biraz da bakalım. Aa bak zaten burada hemen varmış. Yanına yirmi M'den koydum. Alan alsın. Almazlarsa da gideriz on sekiz buçuktan bayağı atarız. En son bastığım Iron Impact'leri de kaktüs arkadaşımıza sattık. Upgrade Scroll'lar vardı. Onları da bayağı attım. on dört altmış üstümüzde, yirmi bir G B'de burada bankamızda var. Trina'mız da orada kaldı. Yani biraz erken bir final mi oldu, nasıl oldu bilemiyorum ama artık veda vakti geldi yani. Bana destan sunucusunda bir Undi A C bile olsa atmış olan, başka türlü yardımlarda bulunan, bağış yapan, efendime söyleyeyim kırmamız için gem veren, hibe eden, yani kısaca bir slot bile salan, yardımcı olan herkese çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Harbiden burada keyifli, böyle samimi bir ortam var destan sunucusunda. Keyifli zamanlar geçirdim. Ama harbiden artık gitme vakti. İzleyenlere de, seriyi izleyenlere de çok çok teşekkür ediyorum. Ya bu bir final ama bir başlangıcı da olacak. Bu videodan birkaç gün sonra, hemen iki ya da üç gün sonra direkt Zero'da yeni seriye başlamış olacağız. Hala ne oynayacağıma, e, job olarak karar vermedim. Ama bu seride kastığımız ne kadar para varsa zaten, e, o yüzden bozdum çarı. Yani cebimize almayacağız. Gene gideceğiz bu parayla, e, artık ne kadar G B çekebiliyorsak Zero'da hepsiyle G B çekip orada böyle güzel, en azından itemli bir başlangıç yapacağız. Hepinizi yeni seriye de bekliyorum. Desteklerinizi, beğenilerinizi, aboneliklerinizi, iyi kötü yorumlarınızı yeni serimize de bekliyorum. Dediğim gibi çok kısa süre içinde tekrardan görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bütün Destan Bedevisi izleyenlerine çok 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 teşekkür ediyorum. Yeni seride görüşmek üzere. Hoşça kalın.